Çekil bak. Amirim şerefsizim, bu kertenkele değil ya.
Emirim şerefsizim kertenkele değil. Ne bekliyordun Levent? Tabii ki kertenkele değil.
Tamam ben de aynı şeyi söylüyorum işte amirim. Kertenkele değil diyorum. Niye kızıyorsunuz ki bana? Allah Allah. Ya görgü tanıklarının ifadelerine göre üç tane kurşun izi vardı diyorlardı görgü tanıkları ama o da yok.
Levent sinirlendirme beni. Sana bir çakacağım şimdi, o gözlüklerini lens yapacağım. Lan kertenkele mi lan bu adam? Benziyor mu? Hani, hani kurşun yaraları nerede?